Emekli oldunuz ve gününüzün ana rotası koltuktan buzdolabına mı döndü? Bu durum size tanıdık geldi mi? Ah, nihayet özgürlük geldi, değil mi? Ancak yeni yerler keşfetmek, farklı hobiler edinmek yerine günün en büyük eğlencesi lezzetli bir atıştırmalıkla bir fincan çay mı oldu? Bugün hak ettiğimiz bu dinlenme dönemini fazla kilolarla bitmek bilmeyen bir savaşa dönüştürmemek için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Size hayatın tadını çıkarırken aşırı yemekten kaçınmanıza yardımcı olacak altı basit ama bir o kadar da etkili ipucu vereceğim. Ve bu arada son ipucu sizi çok şaşırtabilir. Öncelikle bunun neden böyle olduğunu anlayalım. Çok basit. Eskiden günleriniz dakikası dakikasına doluydu. İş, yolculuk, ev işleri, vücudunuz belirli bir ritme ve enerji harcamasına alışkındı. Şimdi ise bolca boş vaktiniz var. Ve çoğu zaman sıkıntıdan ya da eski alışkanlıktan eliniz kendiliğinden bisküviye uzanır. Ayrıca yaşla birlikte metabolizma doğal olarak yavaşlar. Sonuç olarak eskisi gibi yiyor ama çok daha az kalori harcıyoruz. Bu sizin hatanız değil, aksine birçok kişinin düştüğü bir tuzak. Ama iyi haber şu ki bu tuzağın bir çıkış yolu var. Şimdi en önemlisinden başlayalım. İlk tavsiye, hayatınıza düzeni geri getirin. Kulağa biraz askeri bir emir gibi geliyor, değil mi? Ama hemen korkmayın, bu bir askeri talim değil. Sadece emeklilik öncesi hayatınızı bir düşünün. Belirli bir rutininiz vardı. Sabah kalkış, iş, belirli saatlerde yemek, eve dönüş. Vücudunuz ve beyniniz bu ritme alışmıştı. Şimdi ise bu alışılagelmiş yapı ortadan kalktı. Çok fazla boş zaman ortaya çıktı ve beyniniz ne yapacağını bilemeyince en basit ve en kolay zevk kaynağını seçiyor. Doğru tahmin ettiniz. Yemek. Peki ne yapmalı? Kendinize ait keyifli bir günlük düzen oluşturun. Bu bir hapis değil, aksine gününüz için bir yol haritası. Basitten başlayın. Rahat edeceğiniz bir kalkış ve yatış saati belirleyin. Kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerini yaklaşık olarak aynı saatlerde yemeye özen gösterin. Bu sadece sizi değil, midenizi de disipline eder. Mideniz canı istediği zaman değil, belirlenen saatlerde açlık sinyalleri vermeyi öğrenecek. Ve işte en keyifli kısım. Yemek aralarındaki boşlukları keyifli aktivitelerle doldurun. Örneğin, sabah ondan on bire kadar parkta bir yürüyüş ya da hafif bir egzersiz. Öğle yemeğinden sonra bir saat favori bir kitap okumak ya da ilginç bir film izlemek. Akşam çocuklarınıza ya da arkadaşlarınıza bir telefon. Gününüz küçük de olsa olaylarla dolu olduğunda can sıkıntısının sizi buzdolabına sürüklemesi için hiçbir şansı kalmaz. Yemek ana eğlence olmaktan çıkar ve yoğun gününüzdeki keyifli maddelerden biri olarak hak ettiği yeri alır. Bu basit ama inanılmaz güçlü bir adımdır. Tamam, yemek saatleri konusunu hallettik.
Ama önemli olan sadece ne zaman yediğiniz değil, nasıl yediğiniz. İşte tam da bu noktada ikinci tavsiyemiz devreye giriyor. Bilinçli yiyin. Peki nedir bu bilinçli beslenme dedikleri? Hemen söyleyeyim. Bu, her marul yaprağını tartmak ya da eziyet çekerek kalori saymak demek değil. Tam tersi. Bu, yemeğin gerçek tadını yeniden keşfetmek ve bedeninizi dinlemeyi öğrenmekle ilgili. Dürüst olalım, ne kadar sık açık televizyon karşısında yemek yiyorsunuz? Ya da öğle yemeğinde telefonunuzda haberleri mi kaydırıyorsunuz? O an beyniniz midenizden gelen sinyallerle değil, dizinin konusu veya makale başlıklarıyla meşgul, yediğinizi basitçe fark etmiyor. Sonuç olarak aslında ihtiyacınız olandan çok daha fazlasını yiyebilir ve hatta doyduğunuzu bile hissetmeyebilirsiniz. Şu en büyük efsaneyi çürütelim. Televizyon karşısında yemek yemek dinlenmek değil, bu bir kendini kandırmaca. Basit bir deney yapmayı deneyin. Günde en az bir öğününüzü sessizlikte geçirin. Tüm elektronik cihazlarınızı kapatın. Sadece siz ve tabağınız. Yemeğinize bakın, kokusunu hissedin. Yavaşça çiğneyin, her lokmanın tadını çıkarın. Alışık olduğunuz yemeklerin tadının ne kadar da belirginleştiğine şaşıracaksınız. Ve en önemlisi ne zaman doyduğunuzu zamanında anlayacaksınız. Bu bir diyet değil. Bu kendinize ve bedeninize duyduğunuz bir saygı. Süper, bilinçli beslenmeyi öğrendik. Şimdi sıra üçüncü ipucunda. Bu ipucu o kadar basit ki etkisi sizi şaşırtacak. İşte üçüncü ipucu. Su ile dost olun. Beynimiz bize sık sık bir oyun oynar. İki tamamen farklı sinyali birbirine karıştırır. Susuzluk ve açlık. Beynimizdeki bu hislerden sorumlu merkezler birbirine çok yakındır. Vücudumuz susuz kaldığında biz bu sinyali yanlışlıkla atıştırma isteği zannedebiliriz. Şu durumu hayal edin. Koltukta oturmuş kitap okuyorsunuz ve birden aklınıza gelir. Acaba bir kurabiye mi yesem? Tanıdık geldi mi? Bir dahaki sefere kendinizi bu düşünceyle yakaladığınızda hemen tatlı dolabına koşmayın. Farklı bir şey yapın. Bir bardak temiz gazsız su için. Sadece sade su. Ardından on on beş dakika bekleyin. Bu basit hareketten sonra sahte açlığın ne kadar sıklıkla iz bırakmadan kaybolduğuna siz de şaşıracaksınız. Meğer canınız yemek değil, su istemiş. Her yemekten yirmi otuz dakika önce bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Bu sadece midenizin bir kısmını doldurarak aşırı yemenizi engellemekle kalmayacak, aynı zamanda sindiriminizi de iyileştirecek. İşte bu basit bir çözümün en dahice olduğu durumlardan biri. Ve unutmayın ki çay, kahve veya meyve suyu su değildir. Vücudunuzun ihtiyacı olan şey tam olarak temiz sudur. Harika, artık bilinçli yeme alışkanlığını kazandık. Şimdi sıra üçüncü ipucumuzda. Bu ipucu çok basit, adeta çocuk oyuncağı gibi ama etkinliği sizi gerçekten şaşırtacak.
İşte üçüncü tavsiye, su ile dost olun. Beynimiz bize sık sık garip bir oyun oynar. İki tamamen farklı sinyali karıştırır. Susuzluk ve açlık. Beynimizde bu hislerden sorumlu merkezler birbirine çok yakındır. Vücudumuz susuz kaldığında biz bunu yanlışlıkla atıştırma isteği sanabiliriz. Şu durumu bir hayal edin. Koltuğunuzda oturmuş kitap okuyorsunuz ve aniden aklınıza acaba bir kurabiye mi yesem düşüncesi geliyor. Tanıdık geldi mi? Bir dahaki sefere kendinizi bu düşünceyle yakaladığınızda hemen tatlı dolabına koşmayın. Onun yerine başka bir şey yapın, bir bardak saf, durgun su için. Sadece bildiğimiz su. Sonra da on on beş dakika bekleyin. Bu basit eylemden sonra sahte açlığın nasıl iz bırakmadan kaybolduğuna inanamayacaksınız. Meğer canınız yemek değil, su içmek istiyormuş. Her yemekten yirmi otuz dakika önce bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Bu, midenizin bir kısmını doldurarak aşırı yemek yemenizi engellemekle kalmayacak, aynı zamanda sindiriminizi de iyileştirecek. İşte bu basit bir çözümün en dahiyane olduğu durumdur. Ve unutmayın, çay, kahve veya meyve suyu su değildir. Vücudunuzun ihtiyacı olan şey tam olarak arı sudur. Yemekten daha çok keyif aldığımız bir hobi bulduk. Peki sırada ne var? İşte size beşinci tavsiye, mutfağınızı bir mayın tarlası değil, bir müttefikiniz haline getirin. Kabul edelim, gözünüzün önünde sürekli duran sağlıksız atıştırmalıklara karşı koymak çok zor. Masanın en görünür yerinde bir kase dolusu şekerleme duruyorsa, buzdolabınız sosis ve yağlı soslarla doluysa, er ya da geç iradeniz pes edecektir. Zayıf olan siz değilsiniz, sizi kışkırtan çevrenizdir. Bu yüzden mutfakta küçük bir yeniden düzenleme yapalım. Orayı güvenli ve dostça bir alana dönüştürelim. Tüm zararlı cazibeleri gözünüzün önünden kaldırın. Şekerlemeleri, bisküvileri, cipsleri dolabın en derinliklerine saklayın. Daha da iyisi bunları bu kadar büyük miktarlarda hiç satın almayın. Bunun yerine en görünür yere yıkanmış meyveler, böğürtlenler veya doğranmış sebzelerle dolu güzel bir tabak koyun. Örneğin havuç ve kereviz sapı gibi. Buzdolabını açın. Göz hizasında ne görüyorsunuz? Oraya sağlıklı atıştırmalıklar içeren kaplar koyun. Doğal yoğurt, lor peyniri, haşlanmış tavuk göğsü. Böylece bir dahaki sefere alışkanlıkla kapağı açtığınızda gözünüz ilk olarak sağlıklı olana çarpacak. Bu basit hile bilinçaltı düzeyde işler.
Doğamız gereği tembeliz ve çoğu zaman en yakınımızda ve en erişilebilir olanı alırız. O halde bırakın bu sağlıklı bir şey olsun. Ve son olarak altıncı, belki de en önemli ve içten tavsiyemize geldik. Yemek yemeyi sosyal bir etkinliğe dönüştürün. Hiç düşündünüz mü ne sıklıkla yalnız başınıza yemek yiyorsunuz? Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği sadece kendinizle ve düşüncelerinizle baş başa. İşte tam da bu anlarda çoğunlukla mekanik bir şekilde hızlıca yemek yeriz. Yediğimizin tadını ve miktarını fark etmeden. Özellikle can sıkıntısı veya hüzünden kaynaklandığında yalnız yemek yemek, aşırı yemenin doğrudan bir yoludur. Öyleyse gelin bunu değiştirelim. Olabildiğince sık öğünlerinizi birileriyle paylaşmaya çalışın. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı arayın ve onları çaya davet edin. Komşularınızla hafta sonları birlikte öğle yemeği yemeyi ayarlayın. Çocuklarınızın ve torunlarınızın bir araya geleceği bir aile yemeği organize edin. Keyifli bir ortamda yemek yediğinizde odak noktanız yemekten sohbet etmeye kayar. Konuşur, gülüşür, haberleşirsiniz. Yemek yeme süreci doğal olarak yavaşlar. Daha bilinçli yersiniz. Sadece yemeklerin lezzetinin değil, aynı zamanda o sıcak ortamın da keyfini çıkararak. Yemek, yalnızlığı bastırma aracı olmaktan çıkar, neşeli bir buluşma nedeni haline gelir. Ve bu, inanın bana, her şeyi değiştirir. Eskiden fazladan bir porsiyon yemekle gidermeye çalıştığınız o pozitif duyguları işte tam da böyle elde edersiniz. Şimdi gelelim en başta üzerinde durduğumuz o kilit meseleye, tüm bu tavsiyeleri bir araya getiren şeye. Bu altı maddede aslında yemekle ilgili değil. Şaşırtıcı, değil mi? Bunlar emeklilik sonrası hayatınızı yeniden anlam, neşe ve sosyallikle nasıl dolduracağınızla ilgili. Bir düşünün, günlük düzen kalori kontrolüyle değil, hayatınıza bir amaç ve istikrar sağlayan bir rutin kazandırmakla ilgili. Hobiler buzdolabından uzaklaşma yöntemi değil, yeni bir tutku ve yaratıcılığın keyfini bulma yoludur. Farkındalıklı beslenme bir diyet değil, bir şükran pratiği ve şimdi ve burada anının kıymetini bilme sanatıdır. Birlikte yemek yemekse sosyalleşme ve yalnızlıkla mücadele etmekle ilgili, kalorilerle değil. Aşırı yeme çoğu zaman sadece bir semptomdur. Sıkıntı kendini gerçekleştirememe veya pozitif duyguların eksikliğinin bir belirtisi ve doğrudan bununla mücadele ederken asıl önemli olanı gözden kaçırırız. Yani emeklilikte aşırı yememenin asıl sırrı bir mücadele etmek değil. Bu, yemeğin onurlu ancak asla ana değil, ikincil bir yer tuttuğu, yepyeni, heyecan verici ve dolu dolu bir hayat inşa etmekle ilgili. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru: Bu tavsiyelerden hangisi size en anlamlı geldi? Ya da emeklilikte aşırı yemeden hayatın tadını çıkarmak için sizin kendinize özel, denenmiş bir yönteminiz var mı? Tecrübelerinizi yorumlarda paylaşın, birlikte tartışalım.